Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Henüz miladi takvime göre sıfır denilen yıla gelmedik. O yılı anlatacağız. Ondan daha öncesindeyiz. Milattan önce yedili yılların sonlarındayız. Hazreti Meryem anamızın hamilelik döneminin sonlarına yaklaşıyoruz. dokuzuncu ayını çoktan geçmiş olan Hazreti Meryem'in doğum yapması gerekliliğine dair o mabette bulunan diğer hanımefendilerin beyanatı söz konusu. Ancak Hazreti Meryem'de o doğumun sonlarına doğru yaklaştıkça meydana gelen ne ağırlıktan ne sıkıntıdan kimse bahsedemiyor. Zaten tarih boyunca gelmiş peygamberlerin anneleri ekseriyetle doğum anına kadar bu zorluğu hiç çekmemişler. Doğumları da genel olarak çok kolay olduğu söylenmektedir. Hazreti Meryem anamız dokuz ayı iki hafta geçmek üzerineyken böyle bir onuncu günden sonrasında etrafındakilerin de onu sürekli hani bir şeyin var mı, bir sıkıntın var mı gibi söylemleri ve civar bölgede Roma'daki büyük değişimin olduğu süreci de yaşıyor tabii ki Kudüs. Onu da ifade edeceğiz birazdan. Mihraba çekiliyor. Hiç kimsenin kendisiyle görüşmemesi üzerine tabiri caizse o mihrabın önüne kalın bir perde asılmasını istiyor Hazreti Yahya Efendimiz'den. Zira zaman zaman Hazreti Meryem validemizin amca oğlu olan Yusuf Aleyhisselam'ın güvenliğinde kaldığı her ne kadar beyan edilse de tarihsel süreç içerisinde yine Beni İsrail'in bir söz söyleme çabasından ötürü çok üzeri çizilmiş olan, çok altı çizilmiş olan bir isimdir Yusuf Aleyhisselam. Ama o milletlerin içerisinde bir peygamber olmayıp Hazreti Meryem'in amcaoğlu olarak bu manada güvenlik ve korumasının Hazreti Zekeriya'nın ailesine tebdil edildiğini hiç unutmamamız lazım. Kaldı ki Hazreti Meryem anamızın anne ve babası da hali hazırda hayattalar. Efendim Hazreti Meryem validemiz önüne çektirmiş olduğu o büyük ve kalın örtünün arkasına girdikten sonra yaklaşık on iki gün boyunca neredeyse hiç ses duyulmayacak kendisinden, hiç çıkmayacak oradan. Yaklaşık bir buçuk metreye bir metre gibi olan bu mihrap oyunun içerisinde ne olup ne bitiyor diye çok merak edilse de Hazreti Zekeriya bu saatten sonra kimsenin oraya bakmaması gerekliliğini ifade edecek. Kuranı Kerim'deki ayetlerde beyan edildiği hakikat biliyorsunuz ki onun hamilelik dönemine ilişkindi. Bütün bunlar yaşanırken dışarıda bir nümayiş var.
Milattan önce altılı yıllarda biliyorsunuz ki İsrail kavminin sürekli dönüşüm süreci yaşamasına karşılık bir Roma eyaleti haline gelme sürecini yaşayacağız ki buna da Yahudiye olarak adlandırıyor olacağız. Milattan önce altıncı yüzyıldaki bir antik Yahudi krallığına atfen verilmiş olan bir isimdir bu. Hasmeon krallığının vergiye bağlanmasından sonra Roma İmparatorluğu'nun bir eyaleti haline gelen artık bu belde Roma'nın da kendi iç karışıklıklar yaşamasıyla beraber zaman zaman oldukça sıkıntılı günlerin yaşanmasına da vesile olacak. Dolayısıyla sokaklar oldukça karışık. Herodes tarafından ele geçirilen ve bir eyalet haline geliştirilen bu dönemde artık Herodes'in de etkinliğiyle beraber Kudüs'ün halkının bir eyalet hayatına geçiş dönemini yaşıyoruz. Dolayısıyla sokaklar oldukça sakin ve herkes tedirgin. Daha önce gelmiş olan felsefeciler Roma'nın bir eyaleti olması hasebiyle artık bu bölgede çok rahatlıkla inançsızlığın yaşanabilirliğine inanıyorlar. Romalılara ait olan inanç biçimini zaman zaman dile getirmeye gayret edeceğiz. Zira tarihin dini inanç biçiminin dönüşümünde bu oldukça önemli ama altıncı cildimizin sonuna doğru ifadelendirmeye çalışacağız bunu. Biz tekrar mihrabın içine dönelim. Hazreti Meryem anamızın doğumu için gereken süre dokuz ayı yaklaşık on altı gün on dört günden sonra başlayan o sancılarla on dörtten on beşe, on beşten on altıncı geceye doğru uzanıyoruz. Artık Aralık ayının içerisindeyiz ve Hazreti İsa Efendimizin doğum anına yaklaşmaktayız. Yine o doğumun başlangıcıyla beraber ebeler o şeyin altından girmek istiyorlar. Abanın altından, o kumaşın altından girip Hazreti Meryem'e yardım etmek istiyorlar. Ancak Hazreti Meryem şimdilik orada kalmalarını ifadelendiriyor. Bekleyin diyor. Tam da onlar perdeyi açmak isterlerken. Zira perdenin arkasında ona doğum anında yardım edecek olan melekler var. Melekler sanki bir doktor kadın kisvesinde görünüyorlar kendisine ve tam o doğum anına hazırlıyorlar. Hiç kimse farkında olmayacak ama Hazreti Meryem anamızın insanlara karşı o müthiş böyle insanlardan çekinmesi, kendisine ait olan bütün yapısını saklama ve gizleme gayreti, insanlara olan utangaçlığı, hele ki babasız bir oğul doğuracak olmanın hikmeti vesilesiyle hiç kimse onu görmesin istercesine. Ancak Cenab-ı Hakk'ın yardımı hemen yanı başında.
Hazreti İsa Efendimiz tam da doğum anında büyük bir ışık kaplayacak ama Mekke bölgesini. Kudüs'e kadar görülecek olan bu ışık en tepede gösterecek kendisini. Her peygamberin doğumunda az ya da çok yönleri farklı olmakla beraber bir ışığın doğuşu kadim bilgi, bilgeler tarafından bilinen bir gerçektir. Mekke'ye yakın bir köyün içerisinde o günlerde oldukça hareketli duygular hisseden bir zat ise bu doğum gecesini bekliyor. Bu zat ilerleyen dönemde hemen Kudüs'e harekete geçecek. En başta Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimizin doğum gecesi midir acaba diyerek Mekke-i Mükerreme'ye doğru hareketlenmek istese de güneş gibi o büyük aydınlığın tam tepeden olduğunu görünce bu olsa olsa hareketsiz olanın ışığıdır diyecek. Hareketsizlikten ifade onun bir babasının olmamasını kastıyla söylenmiştir. Tarih boyunca kadim bütün tarihi belgelerde hareketsizlik ve buna bağlı olarak fiil ve sıfatlarla Hazreti İsa Efendimizin adı şifrelenmiştir. Bu şifreler tarihi Hristiyanlıkla beraber elbette ayyuka çıkacak, daha da kullanılır olacak. Bunu da zaman zaman dile getirmeye gayret ediyor olacağız inşallah. Bu zat yıllar sonra beklemeden hemen Kudüs'e harekete geçmeye niyet edecek ama belli bir zamanı var. Çünkü Hazreti Meryem Hazreti İsa Efendimizin doğurduğu andan itibaren etrafa sayılan raiha ile beraber Hazreti Zekeriya kimseye duyurmadan hemen kurban kesmeye koşuyor. Hazreti Meryem Anamız ise sesleniyor. Onun kurbanı şimdi değil. Herkes şaşırıyor bu söze. Çünkü Hazreti Meryem anamız biliyor gibi onun neler yaşayacağını hissetmişçesine bir anne edasıyla söylüyor bu sözlerini. Hazreti Meryem'in Hazreti İsa'yı doğurması büyük bir sevinçle sonuçta Beyt-i Makdis'in içerisinde bir sır olarak kalmayacak. Dışarıdan bu doğumu görmek isteyen, istemek için gelenler var. Etrafta inananların oldukça düştüğü bu zaman diliminde gelen herkes Hazreti İsa Efendimizin daha bebekken, kundaktayken ayaklarının altını öpmek istiyor. Bugün dahi Hristiyanlık inancında birisinin ayağını öpmeye dair olan ritüel tabiri caizse Hazreti İsa Efendimizin bebekliğinden geliyor. Herkes onun ayaklarını öpüp yeniden Hazreti İsa Efendimiz'e tabiri caizse ona büyük sözler, güzel sözler söylerlerken Hazreti Meryem Efendimizin ağzından kimi zaman şu söz duyuluyor. O Ahmet'in İsa'sıdır. Ahmet-i İsa diyerek beyan ediyor onu. Hamd-i ilahi içerisinde Ahmet'i anmaktan asla geri dönmüyor Hazreti Meryem. Çünkü doğumundan kısa bir süre önce Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bebekliğiyle onun annesi Hazreti Amine validemizi, kendi ve bebeği Hazreti İsa'yı ve Hazreti Havva anamızı görüyor olacaktı. Kendi evlatlarıyla, o ilk batından doğan evlatlarıyla.
Efendim hakikat, Hazreti Meryem validemizi görmeye gelenler artık kimisi onun hakkında olur olmaz konuşmaya başlıyorlar. Malumunuz büyük iftiralara ma- mahal verecek olan bu olayın duyulması özellikle felsefe dünyasına inanmış olan o dinsiz paganistler açısından söylemek gerekirse Romalıların bir an önce bu kötü evi yıkması gerekliliğini ortaya koyuyorlar. Öyle ya, babası olmayan bir insanın doğma ihtimalinin olması hiç kimseye bir mucize-i ilahi olarak takdir edildiğine inancı ortaya koyamıyor. Dolayısıyla Romalıların bu yeni eyalette ilk işlerinin Beyt-i Makdes'i yıkmak olduğuna inanıyorlar. Bu inanç biraz daha söylemsel hale geliyor. Bakılıyor ki iş olacak gibi değil. Bu aralarda Mekke'den o daha önce Hazreti İsa Efendimizin o nurunu görmüş olan zat geliyor. Hazreti Meryem'e şöyle diyor: hicret etmeniz lazım. Onun hicret etmeniz lazım sözü Hazreti Zekeriya Efendimiz tarafından da onaylanınca bu zatın önderliğinde ve Hazreti Yahya Efendimiz'le de beraber bir yere kadar Hazreti Yahya Efendimiz onlarla gidip zaman zaman gidip gelecek. Hazreti Meryem'in Hazreti İsa Efendimiz daha bir buçuk yaşındayken henüz sütten kesilmemiş, tam kesilmemişken Mısır'a doğru bir yolculuğa çıktığını göreceğiz. Mısır'da yaklaşık on iki buçuk yıl geçecek bu zaman dilimi, ta ki Kudüs bambaşka bir şekle bürünene kadar. O bürünme süreci ve herkesin bugün milat diye kabul ettiği sıfır konusunu inşallah yarın ele alıyor olacağız. Hazreti Meryem anamızla küçücük evladı Hazreti İsa Efendimiz Mısır yolculuğundan dönmeden evvel neler olmuş onları ifade etmeye çalışacağız. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.